%99 hepimizde, sende ve bende çok yanlış taraflar olsa da bir tane de iyi tarafımız olsa, bir de güzel bir vasfımız olsa, kötü zanla değil de hüsnü zan, güzel zanla birbirimize yaklaşsak, sen bendekini, ben de sendekini. Bak 99 tane kötü vasıf sende, 99 tane bende. Bir tane de iyi vasfımız var. İş bu ya, ben senin iyiliğini, sen de benim iyiliğimi. O 99'dan gördün, ben de sendeki 90. Bak hemen dost oluruz. Bak yaklaşırız birbirimize. Selam veririz. Nasılsın, iyi misin kardeş? Bu ondan sonra sendeki kötü vasıflar, bendeki kötü vasıflar iyiliğe tebdil olur. Şimdi işte Allah'ın sevgilisi Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bu ölçüyü getirdi. Birbirinize suizanla bakmayacaksınız. Hüsnü zanla bakacaksınız. Allah'ın sevgilisi bir gün yürüyor. Ölmüş bir köpek leşi. Tabi köpek malum Arabistan'ın o sıcağında bir saat kalsa değil bir gün kokudan geçilmez yanından. Acayip şekilde kokuyor. Sahabe ya Resulallah ne kadar kötü kokuyor bu diye işaret ederek ölü hayvanı gösterdiler. Bakınız o kerih kokudan Allah'ın sevgilisi neyi görüyor? Ashabım ne kadar güzel dişleri var bunun. Şimdi köpek başka bir şey de değil. Yani köpek öldükten sonra o kadar güzel de görünmez. <laughs> Ama o ondaki o güzel, neresi güzel onu görüyor. Şimdi işte bu ne büyük bir ölçü. İnsanlığın bugün muhtaç olduğu ölçü bana sorarsan bu.